Karanlık çöker. Sahne hazır. MrDombo geliyor. Beat drop'a gölgelere saklı. Kimse bilmez adımı. Sır dolu dünya, çözemezsin kanımı. Ör sahne benim şimdi izlemeye başla. MrDombo burada, yaslan arkana. MrDombo, gece gibi gizemli. Hello MrDombo, İzle ve sakın korkma. Hello MrDombo, sahnede fırtına. Sırlar benimle, çözemezsin asla. Dünya maskemi taktım, gölgelerle dans. Bir kimse bilmez, yok burada türbülans. MrDombo dünyaya katıldı.
Şimdi bana bir adet silah verdi oyun. Şey, kurucu olduğum için.
Evet. Tamam.
Sana sana başı verdi.
Aa bak zombi geliyor. O zombiyi öldür o zaman. Mermisi var mı bari?
<laughs> Olmaz mı?
Tamam vur o zaman bir tane. Oha üç kurşunda mı öldürüyor? Sıçarım böyle işe.
Ya dört kurşunla.
Tamam bak şu, şu alan çok güzel değil mi sence de?
Hangisi?
Bak şurada bir yapıcık var gördün mü?
Burası mı? Abi o ağaç.
Ağaç mı lan? Aa ağaçmış harbiden ha, yapıya benziyor.
Ya arkadaş. Aa şurada evet.
Yapı mı var? Bak o yapının etrafına base'imizi kurabiliriz işte.
Bu yapının etrafına hiçbir kim kuramayız kardeşim. Çünkü
Niye?
denizin ortasında bu yapı.
Ya öyle yapının da ben geçtiğini sikeyim.
Aa bak şurada var bir yapı daha var şurada. Neredesin?
Şu ormanın tam girişine yapalım. Bak şuradaki direkler var ya, orası da olabilir.
Şimdi burada bir şey var mı acaba? Var.
Ne var?
Sandık var, gel.
Ha. Aha demir balta, ok, ok, demir, demir parçası.
Aa direkt açılıyor. Oy. Tamam. Zincir tozlu.
Kemikleri alıp kemiklerle ne yapabiliyoruz? Altın parçası, demir demir parçası.
Şu anda her şeyi al. Problem değil.
At, aa kömür de var.
Bu neymiş? Zincir tozluk var ama.
Havuç var. Ekmek de var.
Oy.
Taş tuğlası. Ne kime yarayacak abi bilmiyorum ama al hadi yosunlu taş da al. Vallahi balta malta verdi güzel. Yok yukarıya diyorum ya, ormana da. Buraya niye çökeceğiz zaten? Dediğin gibi burası şey uçsuz bucaksız. Allah cezası, bu ne lan, arkamda şey var, öldür şunu.
Dur dur, yokum yanında. Yo- yanında yokum.
Öldür, geliyor peşime.
Bana doğru gel.
Sana doğru geliyor. Sen neredesin oğlum?
Şey e, o yapıdan düz devam et işte.
Adamın elinde kılıç var, kılıç kılıç. Nereye doğru devam ediyor?
Sakın vurmasın. Çok mu hızlı koşuyor?
Bakın onun evet bayağı hızlı koşuyor ve öldürdü beni. Neyse doğdu yerine.
E, normal zombiler değil. Savaşçı zombiler falan var.
Ha evet. Sen neredesin, ne taraftasın?
Aklımı aldı pezevengin evladı.
Kılıçla geldi değil mi yavşak?
Evet, bir de o kadar hızlı koşuyor ki.
Ha o bu çocuğu ya. Aha. Vuruyor mu ipne?
Yo, öldürdüm öldürdüm.
Öldürdün mü?
Aldın mı şeylerini?
Ben aha. Bu muydu lan? Yok bu değil. E ben nasıl alacağım eşyalarımı?
Bak.
Al.
Aha, elinde baltayla. Ah, özür dilerim.
Allah cezanı gene geldi. Ha sen mi?
Özür dilerim, ben vurdum ben.
Allah cezanı vermesin ya. Demiri al. Bunu al. Eti al. Bu ne? Hayvan sözlüğünü de al. Belki at binmeyi öğreniriz.
Bak şurada gel karşıya geçelim.
Bunu al.
Şu karşı karşıya güzel bir base kurulur gibi abi.
Ormanda vardır ya bence girişte falan yok mu?
Lan çaldı, bir şey çaldı.
Ben ağaç devirdim, o mu çaldı?
Hayır.
Kim çaldı lan?
Martı.
Oğlum bırak martıya kurşun mu harcıyorsun ya?
Hiç sorma, aşırı uyuz oldum. Geldi çantamdan ekmeğimi çaldı. Ek-
Ya ben de elma vardı, verirdim ben sana elma. Oğlum bu ne lan?
Ekmeğimi ver. Ekmeğimi ver.
Evet bak burası var ya, base için mükemmel bir yer ama kazma Allah cezanı, o ne ses? Vur şunu.
Nerede?
Nerede? Bir yerden ses geliyor.
Şuradaki kömürü al. Şu yerdeki kömürü al.
Hani nerede kömür?
Aa, buradaymış. Vur ona. Sürekli vurma öyle. Sürekli vurursan.
Aha öldü.
Eyvah eyvah eyvah. Akşam oluyor.
Ne oldu lan? Zombicik de ya oğlum buraya kadar gelmezler ya.
Aha, gelmez lan. Zaten buradalar.
Aa evet karşıdan koşa koşa geliyor bak. Ama dereye düşerler oğlum. Dereye düşüp çıkamazlar.
Hadi hayırlı olsun. Kazmamızı yaptık. Abi kazma önemli. Kazma şart.
Bana, bana da bir kazma yapaydık ya. Şurada şu, bunu oraya mı kurdun? Yani gidip Allah cezanı. Bende iki tane demir parçası var. Belki o demir parçalarıyla demir külçesi elde edebilirim.
Şey şey demir kül yok, şey yaparsın ya. Demir ocağı kurarsın. Hemen kılıç
Buna niye sağ tıklıyorum olmuyor?
kılıç yap bir tane.
Kılıç diyorsun da bana bak, buna sağ tıklıyorum olmuyor.
Elinde elinde stick varken olmaz abi. Onu ben oyunu keşfederken öğrendim.
Stick varken derken?
Elinde çubuk varken yani.
Ha. Ben şeyi öyle bir yere koymuşsun ki tam böyle düşmelik yer.
Ananı s**eyim. Oğlum zombi gelmiş lan. Oy, aklımı aldı demek.
Ee,
Bu nereden çıktı?
oğlum bak şu karşıyı burayı kesmen lazım.
Abi kes o zaman, dur.
Oğlum ne lan, balta yok elimde. Aa burada bir tane daha lavuk var.
Bu nereden çıktı? Ha, buradan çıktı. Tamam, sen şimdi blok koy altına. Çık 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 çık. Önümden çık. Heh. Tamam, buraya daha çıkamazlar.
Oy götüm uçukladı be. Zombi var, koşuyor. Aa şey olmuşum lan. Enfekte olmuşum.
Evet üç tane.
Demirle mi inşa ediyorsun sen hoca?
Evet doğru. Taş ocak inşa et de pişirek ya.
Kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş. beş tam bir de şey var. Mürekkep balığı uyar mı?
Mürekkep balığı yeriz. Ha bunu vur ya öldürek. Ama nasıl çıkıyor lan ipne?
İşte yapay zekaları çok güzel. Dikkat et, düşeceğim bak, aşağı düşeceksin. Geri git.
Ya dikkat ediyorum oğlum bir dur ya.
Oradan
Oha o bu çocuğu nasıl vurdu lan bana? Al baltayla vurayım amına. Al.
çık, hemen yukarı çık. La oğlum çık şuradan, çık şuradan.
Şuraya şu, vur şuna.
Şurayı niye açık bıraktın? Of.
Biraz daha yükseltsek mi ya biz burayı? Bu nedir ya?
Hayır çıkamıyorlar zaten. İki şey. Abi ya bu kazmayla vuruyorsun. Sürekli vuruyorsun. Bak shift'le aşağı gelmiyorsun. Aldın değil mi yemekleri? Şuraya yemek koy.
Dur ya şuraya. Et pişiriyorum bize üç tane işte. Daha ne istiyorsun?
<laughs> Enfekte ikinci kademe oldu. Eyvah.
Ne oluyor öyle olunca?
Bilmiyorum.
Yemek.
Etraf acayip bir bulanıklaştı. Öleceğim galiba. Yani demir demir var mıydı?
Al sana şuradan şey attım. Bir tane de koyun eti attım. Al koyun eti ye. Aldın mı koyun etini?
Aldım aldım. La vurma bana.
Anam pardon çok çok özür dilerim.
Niye vuruyorsun bana?
Eti yiyecekken etle kafana vurdum azıcık.
<laughs> Warrior geliyor.
Yok lan yok.
Warrior var bak, o hızlı koşan. O hiç karaya çıkmadan.
El, elinde bir bıçak mı var?
Evet. Hiç karaya çıkmadan, evet.
Öldü mü?
Gel şuradan aşağı gidiyoruz. Hadi gel.
Niye oğlum gidiyoruz oradan aşağıya?
Abi inek bulmamız lazım diyorum ya. Enfekteyim.
Ha evet.
İkinci kademeye yükseldi.
Koyun. Niye bu kadar acıkıyorsun ya?
Abi enfekteyim ya hani. Şu bak inek var.
Ha.
Bir tane daha demir bulmamız lazım. Bir adet.
Bende de kaç tane balık var.
Aha. Oğlum karşıda şey var. Ölüyorum.
Neyi var karşıda? Sen niye oğlum daha yeni yedin lan.
Okçu. Da okçu var, okçu. Enfekte üçüncü etap oldu bende. Boku yedik. Şuraya gel bakayım, gir. Şurada demir var mı? Göremiyorum etrafı. <laughs> Çok sikim tırak bir şey oldu bu oyun.
Ha burada orası o bakır. Oğlum burada da şey var. Vur şunları, kılıçlı var. Çıkamıyorum. Oğlum elindeki kılıca bak lan. O kılıcı alabiliyoruz mu acaba? Alamadım.
Düşerse alırsın.
Kanka şu karşıda var herhalde.
Demir bulman lazım çok acil. Nereye? Shift'le git, shift'le, shift'le.
Şu karşıda oğlum.
Hani nerede? Hangi?
Karşıya kadar. Şu karşıdakiler demir değil mi oğlum? Şu oturanlar.
Abi fark edemiyorum ki.
Ana.
Abi niye aşağı atladın?
Çok yüksek değilmiş. Demir değilmiş lan. Şeyin yapısı öyleymiş amına koyayım. Aha demir. Vallahi demir ha.
<laughs> Kır gel ama yetişemeyecek. Ölüyorum çünkü. Hiç yiyecek bir şeyim de kalmadı.
Galiba yok.
Esselatu vesselam.
Evet sen öldün zaten. Doktor Dombo açlıktan öldü diyor. Allah cezanı.
Sakın ölme.
Aynı ayran gibi temiz. Kafası leziz.
Sen ne diyorsun ya?
El o.
Ya alma silah. Silah alma.
Niye yok ya?
Abi ölüyorsun sen. Ölüyorsun sürekli.
Kim ölüyor ya?
Sen ölüyorsun.
Aa, al, alınca bir daha geri veremiyorum lan. Tüh neyse gelince ben sana veririm.
Öyle.
Artık yapacak bir şey yok. Sokağa mı atayım silahımı?
Nerede?
İleride ileride ileride.
Heh, buldum burada. Ay benim garibim. Kazmamı almışsın. Kazmayı hemen ver.
Hangi kazmayı? Ben kazma falan görmedim Allah.
Aldığın elmas kazmayı hemen ver geri.
Yo. Yo bende taş kazma var, vereyim geri.
Ya ver tamam, ölme de okuyayım. Ne yaparsan yap ya. Ya cidden şu an şeyime mi çöktün?
Neyine çöktüm ben senin?
Sil kazmama mı çöktün?
Ne alakası var? Ben kazma falan görmedim oğlum orada.
Oğlum şeyi de almışsın.
Niye?
Meşaleleri.
Hiç alakası bile yok. Biraz bıraktım sana.
Ya a**ına koyayım, ne yaptığımı biliyorum da.
<laughs>
Ocağı da almışsın. Ya arkadaş bir şey bırakaydın be. Taşları da almışsın. Hemen dibinden çıkamadın değil mi şunun?
Ne istiyorsun?
Ocağı koy şuraya, yemek yapma. Yemek yemeğim yok.
Bak sırf sen istiyorsun diye buraya şu an ocak koyuyorum. Dikkat et ha.
Sağ ol ya. Neyse o zaman iki tane kazma yapayım şu demirlerden ya. Şey iki tane kalkan amına koyayım. Ne kazması? Kalkan istiyor musun?
Evet istiyorum. Bana da yapsana.
Kazmama çök, kalkana al ama değil mi? Kenardan aşağı bak bakayım. Shift'le ama, tamam mı? Bak şu shift'i kullanmayı öğren.
Allah cezanı.
Ya hemen çık yukarı, hemen çık yukarı.
Ana.
Çık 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 çık. Abi sen ağır ruh hastasın, ben onu öğrendim ya.
<laughs> Yanlış.
Ya şu <clears throat> soktuğumun shift'ini kullansana, niye kullanmıyorsun? Şu shift'e basılı tutup kenara geleceğim, bu kadar ya.
Ay az daha.
Aa Arap.
Oğlum azıcık ileri gidince
Arap ya abi bak öyle öyle denk getiremezsin bu oyunu.
bak shift'e basılı tutuyorum şu an. Bir dakika ben riske edemem ya.
Shift'e basılı tutacaksın ya.
Bana böyle riskli hareketler yaptırma.
Abi bak sen ağır ruh hastasın. Bak bana, bana bak. Bak böyle ayaktayım ya ben şu an bak.
Evet. Tamam.
Shift'e basıyorum, gördün mü? Bak böyle böyle kenara gelmeye çalışırsan böyle düşersin.
Ben de bastım.
Şu shift'e basacaksın, kenara geleceğim, bu kadar ya.
Lan gel, korkma, düşmezsin. Bırakma shift'i, yeterli. Lan gel.
Aa düşmedi.
Lan oğlum ne anlatıyorum ben sana beş gündür ya.
Peki biraz daha biraz daha ilerleyici. Benim altım şu an boştan, bak bakayım.
Ya şu köşeden tutunuyor.
Vermiyor yani ileri doğru.
Vermiyor tabii. Ver, bas bas ileri bas. Bak.
Aa gidemiyorum.
Oğlum sana var ya Minecraft'ı öğretene kadar götüm çıktı.
Evet. <laughs>
Bir haftadır öğretmeye çalışıyorum ya.
Tamam. Anladım. Yalnız sabah bunları öldürmek zorunda kalacağız. <laughs> Yani ben sana söyleyeyim.
Sen hiç dokunmayacaksın kardeşim. Ben her şeyi halledeceğim.
Bak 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 sese bak, dalağını siktiğimle. Dalak sıçan gibi bunlar ha. Oğlum niye gündüz olmuyor ya? Kaç dakika sürüyor ya bu gece gündüz?
on dakika.
Bir salak gündüz kral acaba.
Dur inme inme, çık şuradan çık. Lan çık şuradan, bana vuracaksın şimdi, düşeceksin aşağıya.
Lan dur, sana niye vurayım? Shift'e basılı tut düşmez. Ana sikeyim, sen bana vurdun geri zekalı.
Abi kılıçtayım işte. Yukarı çık, hemen yukarı çık.
He yukarı çık. Kolay da.
Suya atla, bir şey yap. Yukarı çık. Abi çok kişi geliyor.
Halledeceğim.
Çok kişi geliyor. Bak görüyor musun nasıl yukarı çıkıyorlar, görüyor musun? Biz buradan var ya ebedi bunları öldürüp şey yapamayız. Ne yapacağız biliyor musun? Abi. Alo.
Ne yapacağız biliyor musun? Bunlara merdiven inşa edeceğiz bir tane. Oradan çıkanı indireceğiz.
Aha.
Oğlum seslerinden duyulma bile duyulmuyorsun ha.
Bekle gel.
Gerçekten mi? Suya mı atacaksın hepsini?
Hayır ya, suya atmayacağım. Suya.
Bak bence biz suya atlayalım. Onlar atlayacak zaten.
Tamam gel. Atla suya.
Da atlıyorlar bile geliyor.
Atla suya. Atla, tekneyle gideceğiz.
Şurada çok güzel bir alan vardı base için. Aa evet. Evet evet. Burada koyun da bulurum. Nasıl iniyoruz lan bununla? O gölekçik de var. Burada balık da tutarız. İnek ne haber? Gel. Möyleme lan. Gel buraya. Kaçma. Möyle falan yok. Gel. Yiyeceğiz seni. Yapacak. Aç mı kalalım amına? Buradan bir tane daha ağaç.
Ne oldu lan, bu niye düşmedi amına?
Bir yığın odun harcadım ya. Bir yığın odun harcadım ya.
Çünkü odunları dört tane yapıp kullanmaktansa sen hepsini tek tek kullandın.
Burada bir şeyler var ama
Ne gibi?
ne olduklarını çözemedim. Geyik mi lan bu?
Neredesin sen?
Çiftleşiyorlar herhalde kanka. Ya ananı sikeyim, kertenkeleymiş lan, saldırıyor. Allah öldürdü beni amına koyayım.
Komodo ejderi.
Hiç dokunmadım, bakıyordum sadece ha.
Bana bir şey söylesene.
Konum mu?
Aha.
üç yüz altmış.
Tamam, arkamdan hızlı koşan orospu çocuğu var. Önce bir suya atlayıp kaçayım ondan. İnşallah hızlı yüzmüyordur aynı zamanda. Oğlum elinde baret var ya. Kaç dediydin? Oğlum desene komodo ejderi saldırıyor diye. Sen de bilmiyorsun.
Abi ne bileyim, ben de ilk defa gördüm.
Demek ki bu modda her şey var. Her şeye uzak tutacaksın. Bakıyordum sadece ha. Bir tane de can kaldı. Amına koyduğumun komodo ejderi ya.
Aha koyun. Abi bu can niye yenilenmiyor ya?
doksan bin.
Korkudan mı bu böyle yapıyor anlamadım ki. Ya elektrik direği var zaten.
Çünkü
Şöyle hemen dibindeyiz. Görürsün. Hemen burada dibinde senin ölü.
tam bir şerefsiz.
Niye?
Ben sana söyleyeyim.
Niye?
Şerefsizlik, şerefsizlik sende şey yapmış kardeşim.
Niye? Ne oldu? Sen mi?
Ee, alışkanlık yapmış. Ben sana söyleyeyim. Ver lan baltayı. Baltayı geri ver.
Hiçbir şey, hiçbir şey almadım. Bir kaz, kazmadan başka hiçbir şey almadım.
Nasıl <laughs> almadın ya?
Bunlar bendeydi zaten.
Oğlum bak benim baltam da demir balta değildi. Başka bir baltaydı. Versene lan baltamı.
Oğlum de, demir balta daha güzel zaten. Manyak mısın sen?
Yo sanki elmas baltaydı bendeki.
Anasının gözü elmas, bir tek ben şey yaptım.
Oğlum bana ne vuruyorsun ya?
Yeri temizliyorum. Buraya yapmayacağız mı?
Buraya mı yapalım?
Buraya yapalım bence.
Madenli bir yer olsaydı hem maden hem orman.
Tamam var, burada da maden girişi var.
Nerede? Şuraya da veranda yaparız. Aşk bahçemiz olur.
Tamam o ağacı kesme oradan.
Niye?
Tatlı duruyor öyle.
Karanlık çöker. Sahne hazır. mister Dombo geliyor.
Çabuk üste çık gel. Gel buradan. Gel seri. Heh, çıktın mı?
Çıktım oğlum, ben yukarıdayım ama.
Yat hemen şuraya. Yat hemen şuraya.
Kimse bilmez adımı. Sır dolu dünya, çözemezsin kanımı.
A few moments later.
Sahne benim şimdi izlemeye.
Senden mi geliyor lan o ses?
Ha, benim yakınlarımda bir tane lavuk var ama.
Ananı s**eyim, bende de varmış.
O zaman senden geliyormuş. Benim yakınlarımda lavuk yok çünkü.
Hay amına koyayım, yine enfekte oldum.
Buraya kapı yap madem, çit kapı.
Arkandan geliyor. Arkandan geliyor. Şunu öldür.
Balta, elimde balta var. Yok, kazma var. Kazmayla vuruyorum.
Ha gene vurdu bana, öldürecek beni lavuk. Aferin. Bunu buraya mı koydun gerçekten?
Ya dur kalsın orada bir bekle.
Gerçekten bir şey uğraşmak için burada mı uğraşmamız gerekiyor yani?
Hayır abi, bir tane mi yapabiliyorsun o siktimin şeyinden? Tamam dur. Şey şu yatağı safe al.
Burada
Yatağı safe al.
oğlum aldık ya kaç defa.
Kırdım. Kırdım ya ben hani o yüzden diyorum.
Bak buraya buğday tohumu koydum. Sonra buğday ekeceğiz oraya. Ana elmas balta. Verseydin bana keşke.
<laughs>
Bu ölüm burada mı duracak senin?
Hayır hayır kalkacak şimdi o.
Kestiğim ağacı meşe olarak mı vereyim, düz ağaç mı vereyim?
Düz ağaç olarak ver. Orman ağacı değil mi?
Meşe taht. Vallahi orman ağacı küçüğü diyor. Al.
Tamam.
Benim canım niye artmıyor ya?
Sen de mi enfekte oldun yoksa?
Yo. Al havuç da yedim. Ha çiğ et yiyince yükselmiyormuş. Ocak nerede? Ocak kur dedim sana şuraya ya.
Abi taşım yok, taşım yok.
Nasıl yok şuradan kazamadım iki tane taş. Ne yaptın o kadar taşı ya? Bir tane attım, al onu. Aldın herhalde. Lan niye kırıyorsun onu?
Sakin ol. Koy şu, şu köşeye koy.
Niye kırdın?
Şuraya koy onu.
Köşeye mi? Hangi köşeye? Bu köşeye mi koyalım?
Şu köşeye koy işte ha.
Olmaz ya. Çalışma alanımız burası mı olsa? Ya da direkt bence şunların yanına koyayım ya.
Tamam dur.
Ocağı da şu nereye koy? Ocağı bu tarafa koy. Ocağı şu tarafa koy. Olmaz. Öyle olmaz. Bir dakika, hayır. Sakın dizme. Onları kır.
Niye, ne oldu?
Çok alçak. Vallahi bunu alırım ben.
Kat çıkarız abi.
Sırlar benimle çözemezsin.
A few inches later.
Hiç denemedik ki. Genelde kapı yapamadan öldük amına koyayım.
<laughs>
Tek bir çivi çakamadan öldük hep.
O da doğru.
Yani ilk defa bir oyunda bir şeyler yaptık yani.
<laughs>